Mauro Icardi farkı. Haftalardır söylediğim bir şey var. Bu adam herkesi besliyor ama ona toplar gelmiyor. İstediği toplarla buluşamıyor. Bu sefer bu maçta üç kere yüzde yüz topla buluştu ceza sahası içerisinde ve ikisini gole çevirdi. Muhteşem goller attı. Bana göre son vuruş kalitesini bir daha göstermiş oldu. Bu sefer de Galatasaray formasıyla. O yüzden maçın yıldızı Mauro Icardi'dir. Bunun yanında takımı değerlendirmek gerekiyorsa sahaya çıkan ilk on bir sadece bir sürpriz vardı diyebiliriz. O da Barış Alper Yılmaz. Birçok insan eleştirmiş olabilir bu tercihi ama her zaman söylediğim bir şey var. Bu çocuk çok yetenekli. Neden güvenilmiyor? Mesela Yunus'a, Kerem'e daha çok güveniliyor. Dikine oynayan futbolculara çok böyle alışık değiliz Türkiye'de. Yani bir çalım oradan bir çalım daha, oraya bir hareket daha yapan oyuncuları daha çok seviyoruz. Daha çok benimsiyoruz nedense ama her zaman söylediğim bir şey var. iki bin yirmi ikideyiz ve hala Türkiye futbol anlamında çok geride, zihniyet olarak da gördüğümüz kadarıyla. Barış Alper Yılmaz Yunus'a göre çok daha fazla dikine oynayan bir oyuncu ve Yunus yerine ya o ya da Kerem her zaman tercih edilmeli diyorum. Rashica zaten oynaması gerekiyor. Benim için asla bir sürpriz değildi Barış Alper'in ilk on birde olması. Öte yandan ama ben her zaman söylüyorum, bana göre daha çok forvet oyuncusu, yani kanat oyuncusundan daha ziyade bir forvet oyuncusu. Neyse ki altmış altmış beş dakikalık performansında herhalde herkesi mutlu etmiştir. Kerem de sonradan girdikten sonra, neden seviyorum Kerem'i bu kadar? Dikine oynadığı için, sürekli ileriye doğru oynamaya çalıştığı için. Ofans oyuncusu böyle olmalı. Mesela Rashica. Rashica'nın performansı muhteşemdi. Yani sahanın en iyilerinden biriydi. Bugün e, gol de atabilirdi. Asistin asistini de yaptı zaten ilk golde. Muhteşem bir performans. Sağ ayağını kullanabiliyor, sol ayağını kullanabiliyor. Fiziksel olarak gerçekten çok güçlü, dayanıklı, driblingi var. Daha ne, neyini övebilirim ki? Geldiği gün zaten söyledim. Rashica büyük bir silah olacak Galatasaray için. Neyse ki Okan Hoca da sonunda Rashica'nın öneminin farkına vardı diyebiliriz. İlk yarıda maça gelirsek aslında çok iyi bir futbol yoktu. Ne biz tarafından ne Beşiktaş tarafından. Beşiktaş'ın belki burada Ghezzal eksikliğini çok fazla hissettiğini de gördük. Top yapamadılar pek. Galatasaray öne geçti. Çok güzel bir gole geçti. Sonra elli metreden atılan bir duran topla birbiri buldular. Yani olacak şey değil yani. elli metreden duran topla birbiri buldu Beşiktaş. Öncelikle hem markajda hata var. Kafayı indiren bomboş, topa vuran ayrı boş. Saçma sapan bir golle aslında Beşiktaş hak etmediği bir şekilde birbiri buldu. Sonra bocalama bir şekilde ilk yarı öyle de bitti. Çok iyi bir futbol yoktu. İkinci yarı bambaşka bir futbol vardı bana göre. İkinci yarıda daha dikin oynayan, daha hızlı, daha çabuk oynayan bir Galatasaray vardı. Burada e, özellikle Sacha Boey'un katkısı çok fazlaydı. İlk yarıda gereksiz fauller yaptı. Mesela ilk golden önce faulü yapan da o. Orta sahada yani bomboş pozisyonda hiç gerek yokken adama gitti vurdu. Bu pozisyonları tamamen yok etti Boey. Bir de üstelik top taşıdı. İnanılmaz toplar taşıdı.
Rashica'nın ayağını kolaylaştırdı diyebiliriz. Öte yandan Emre Taşdemir de ilk yarıda biraz eziliyordu sol tarafta ama o da bir tık daha iyi oynamaya başlayınca, bekler çıkmaya başlayınca ilerideki futbolcular da daha daha rahatladı ve sürekli pozisyona girdik. Nitekim zaten Icardi golü de atınca Galatasaray daha daha fazla pozisyona girdi. Sonra gelelim kaçan gollere. Icardi direğe vuruyor. iki metreden dönen topta bileğini kıramıyor ya çeviremiyor. Abdülkerim boş kaleye, yedi metrelik kaleye yandan out'a atıyor. Kerem çok iyi bir pozisyon çıkardı. Sanırım Icardi'ydi kafayla indiren. Mükemmel bir şekilde ceza sahasına sokuluyor. Çalım atıyor. İyi de vuruyor sol ayağıyla. Ama o da direkte patlıyor. Rashica'nın bir pozisyonu var. Orta sahadan taşıyıp son anda vuramadığı bir pozisyon. Kalecinin üstüne attığı bir pozisyon. Yani pozisyon üstüne pozisyon vardı ama işte burada da teknik direktör farkı ortaya çıkıyor. Neden? Çünkü her şey kontrol altımızda. Her şey iyi gidiyor. Bir baktım Okan Hoca sürekli defansif oyuncular sahaya sürüyor. Orta sahadan oyuncu çıkarıyor, defansif oyuncu sokuyor. Kanat oyuncusu çıkarıyor, orta saha oyuncusu koyuyor. Yani açıkçası Beşiktaş'ın daha sonra iki üç tane net pozisyon bulmasının tek sebebi Okan Hoca. Benim anlamadığım bir şey var. Sen oyunu domine ediyorsun. üç bire oynuyorsun. Neden bu kadar korkuyorsun? Korktuğumuz an fark edin, o değişiklikler, şu an söylediğim değişiklikler yapıldıktan sonra zaten Weghorst kaleciyle karşı karşıya kaçırıyor. Baskı yapıyorlar. Cenk Tosun orta karışımı bir şut çekiyor. Neredeyse doksana gidiyor. Muslera son anda kurtarıyor. Öte yandan Muslera'nın kötü çıktığı bir pozisyonda elinden topu kaçırıyor. Weghorst yine boş kaleye vuramıyor. Yani bu tarz pozisyonlar bu saçma sapan değişikliklerden sonra oldu. Ondan önce zaten Beşiktaş oynayamıyordu o dakikalara kadar. Hoca enteresan değişiklikler yaptı yine. Her zaman söylüyorum, Okan Buruk'un en büyük sıkıntısı oyunu okuyamaması. Ve sürekli oyuncu değişiklikleriyle, bakın bu sezon çok fazla oldu bu. İçeride Giresun maçını hatırlayın. Öyle bir değişiklik yaptı ki ikinci forvet Gomis'i koyarak oyunun <laughs> dengesini bozdu. Adamlar daha rahat oynadı ikinci yarı ve tak bir hatayla maçı kaybettik. Yani bu tarz hataları yapıyor Okan Hoca. Yapmaması lazım yani. Biraz da Galatasaray'ın büyüklüğünü anlaması lazım. Sen artık Başakşehir'in veya e, Akhisarspor'un veya Rizespor'un teknik direktörü değilsin. Yani böyle güzelim bir maçta bile, ki dediğim gibi ikinci yarı full seksene yetmiş beşe kadar domine eden bir Galatasaray vardı. Sürekli pozisyona giren bir Galatasaray vardı. Bir değişik, ikinci değişik, üçüncü değişik derken oyunun kontrolü Beşiktaş'ın eline geçti. Weghorst'un beceriksizlikleriyle açıkçası maç berabere bitmedi. Dediğim gibi Ghezzal belki bu maçta oynasaydı çok daha farklı olabilirdi. Ama neyse ki sahada sadece Gedson hariç top oynayan bir Beşiktaşlı pek fazla yoktu. Galatasaray'ın adına pozitif oyuncularını kesinlikle öne çıkarmak gerekiyorsa burada Icardi tabii ki bir numara olur. Çok çok iyi beğendiğim Barış Alper vardı. Boey ikinci yarı muhteşemdi. Stoperlerimiz bugün iyiydi. Abdülkerim hem Nelson çok fazla hata yapmadı. Zaten Nelson bana göre Takımın, kulübün en büyük futbolcusu şu an. Kim ne derse desin en kaliteli oyuncumuz odur. Elimizde, tapusu elimizde olan oyuncular arasında. Yoksa tabii ki Icardi başka bir kalite. Orta sahada Oliveira ikinci golün asistini yaptı. Sürekli dikine oynayan bir Oliveira var. Orada biraz daha diğer oyuncular bağlantı kursa bence çok daha iyi işler çıkacak. Icardi'nin pivot özelliklerini gördük. Finisher olduğunu zaten biliyorduk. Dediğim gibi yani son haftaki videoyu açarsanız bakarsanız diyorum zaten ya şu adamı biraz besleyin. O sizi besliyor, siz onu besleyemiyorsunuz. Mertens'i söylemek lazım. Mertens hala söylüyorum bence yanlış kullanıyor hoca ama bu maçta gerçekten çok iyi oynadı. Torreira yine zaman zaman orta sahada yalnız kalmasına rağmen çok iyi mücadele etti. Yani hatasını hatırlamıyorum açıkçası. O da kusursuz oynadı diyebiliriz. Herkese anlattık. Bir de son olarak Muslera'ya gelelim. Muslera neden neden dünya çapında bir kaleci olduğunu yine gördük. Gerçekten öyle bir top çıkardı ki ikinci yarının sonlarına doğru son on beş dakika içerisinde Süper Lig'de bana göre Muslera'dan başka topu çıkaracak adam yok. Bu da benim düşüncem. Yani mutluyuz. Tabii ki şimdi Dünya Kupası öncesi çok daha önemli, en az Beşiktaş maçı kadar önemli bir maç var Başakşehir'e karşı. İnşallah da bu futbolumuzu, yani pozitif futbolumuzu, ikinci yarıda kırk beşten yetmiş beşe kadar oynadığımız futbolu daha daha uzun zamana yayabiliriz. Okan Hoca'ya da ilk derbi galibiyeti ilk maçında, ilk derbisinde hayırlı olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinizi selamlıyorum.